25 yıl sonra insanlar bu röportajın Prenses Diana'nın ölümüne yol açtığını düşünüyor.
Size karşı bir kampanya yürütüldüğüne inanıyor musunuz?
Evet, inanıyorum kesinlikle.
Ancak Diana'nın bilmediği şey muhabirin kraliyet ailesinin en karanlık sırlarını ifşa etmesi için onu kandırdığı.
Gerçeği görebiliyordu ve herkes gerçeği inkar ediyordu. Kızdığı için kovuldu.
Röportaj yayınlandıktan sonra kraliçe Charles ve Diana'ya boşanmalarını emretti ve Diana'yı korumasız bıraktı.
Annem ölümüne kovalandı ve kazaya neden olan insanlar yardım etmek yerine onun ölümünün fotoğraflarını çekiyordu.
Bu da pek çok kişi için merak konusu oldu.
Martin yaptığı şeyi yapmasaydı Diana hala hayatta olur muydu?
Bu gece Galler Prensesi Panorama'da.
Bu evlilikte 3 kişiydik. Kocam başkasını seviyordu.
Bunu gerçekten düşündün mü?
Öyle düşünmedim, bunu biliyordum.
Bunun senin üzerinde ne etkisi oldu?
Oldukça yıkıcı. Yaygın bulimia. Kendimden hoşlanmadım.
Gerçekte ne yaptın?
Kollarımı ve bacaklarımı incittim.
Onu hiç bu kadar savunmasız görmemiştim. Kendini çok küçük hissediyor gibi görünüyor. Röportajı neden yaptı?
Kraliyet ailesi Diana'ya sıkı sıkıya sarıldı ve halkın önünde ne söylemesine izin verildiğini kontrol ettiler. Görüşmeci gazeteci Martin Bashir, Diana ile temasa geçtiğinde bunu doğruları söylemek için bir fırsat olarak gördü.
Diana, Prens Charles'ın sevgilisi Camilla Parker Bowles'la ayrı bir hayat yaşadığını hissetti. Prens Charles'ın kendi dünyası vardı ve her zaman şöyle derdi: Camilla ve Charles sadece iyi arkadaşlar ve fazlasını düşünmek çok çirkin. Sonrasında ise görevden alındı. Gerçeği görebiliyordu ama herkes gerçeği inkar ediyordu.
Bunu hayal bile edemiyorum. Onun sevgilisi olduğunu bilmene rağmen insanlar seni olmadığına ikna etmeye çalışıyor. Sanki kraliyet ailesinin Charles ve Diana'nın imajını korumak istiyorlarmış gibi.
Prens Charles'a aşık olduğunda 19 yaşındaydı. Masal olması gereken şey kabusa dönüştü.
Basın dayanılmazdı. Her hareketimi takip ediyordu. Charles'tan ve basın bürosundan destek alamadım. Bana dediler ki kendi başınasın. Ve ben de düşündüm ki tamam, hayatta kalmak için içsel bir kararlılığın farkına varabildim.
Yeni hayatında sesini daha önce hiç kimsenin yapmadığı bir şekilde ihtiyacı olanlar için kullandı.
HIV'i olan insanlara temas etmek tehlikeli değil. Bu yüzden ellerini sıkıp onlara sarılabilirsiniz. Tanrı biliyor, buna ihtiyaçları var.
Ve Diana anne olduğunda çocuklarını gördüğü tacizden korumak için korkusuz bir dürtüye sahipti.
Tenis dersine giderken motosikletli ve arabalı adamlar tarafından kovalanmaktan o kadar bıkmıştı ki arabayı bir ara sokakta durdurdu. Arabadan indi ve koşarak bu adamların yanına gitti. Adamlar onun fotoğraflarını çekerken onlara bağırdı.
Sadece annelik görevlerini yapıyorsun ve her gün hayatını ve çocuklarının hayatını tehlikeye atma ihtiyacı duyuyorlar.
Charles'la evliliği bozulmaya başladığında Diana çocuklarının güvenliğini ilk sıraya koyabilmesi için halkın gözünden uzaklaştı.
İlk önceliğim verebildiğim kadar sevgi, özen ve ilgiyi hak eden çocuklarımız William ve Harry olmaya devam edecek. Onlar hayatımın sonuna kadar ilk önceliğim olacak.
Bana ve William'a göre gelmiş geçmiş en iyi anneydi. O sevgiyi bir odanın diğer tarafında olsa bile bir oğul olarak bunu hissedebiliyordum. İyi bir anneydi.
Sanki anne olması gerekiyordu. Çok gençlerdi ama bugüne kadar böyle bir etkisi oldu. Onun hakkında her konuştuklarında sanki dün ölmüş gibi hissediyorsun.
Diana çocuklarını korumaya odaklandı ama kendini koruyamadı. Sadece Charles tarafından terk edilmekle kalmadı. Martin Bashir de onunla temasa geçerek kendi evinin içinden gözetlendiğini bildirdi.
Diana zaten savunmasızdı. Büyük bir gizlilik içinde söylediği şeylerin gazetelere çıktığının farkındaydı.
Bu yüzden Diana meseleleri kendi ellerine almaya karar verdi ve rekoru düzeltmek için gizlice Martin'le televizyonda bir röportaj yaptı. Kraliyet ailesinin onu durduramayacağından emin olmak için çaba sarf etti. Martin Bashir ve ekibi Diana'nın Kensington Sarayı'ndaki evine girmek için kendilerini esnaf kılığına sokmak zorunda kaldılar. O gün tüm personeli görevden almıştı çünkü hiçbirine güvenmiyordu.
Ne yaşanacak bir hayat. Sanki kendi evinde hapishanede yaşıyormuşsun gibi.
Erkek kardeşinin Martin'in niyetleri hakkında bazı şüpheleri vardı ancak Diana gerçeği söylemek için o kadar çaresizdi ki devam etti ve yaptı. Bu da bizi röportaja geri getiriyor.
Size karşı bir kampanya yürütüldüğüne inanıyor musunuz?
Evet, inanıyorum kesinlikle. Sorun benmişim gibi.
Boşanmayı siz mi istediniz?
Hayır, bunu ben istemedim. Çocuklarımız asıl önemli olan bu.
Basının size karşı davranışlarından herhangi bir sorumluluk hissediyor musunuz?
Medyayı asla cesaretlendirmedim. Daha önce işe yarayan bir anlaşma vardı ama artık buna tahammül edemiyorum çünkü dayanılmaz bir hale geldi.
Yani anlamıyorum. Medyayla bu kadar kötü bir ilişkisi varsa neden Martin'e güvensin ki?
Elinde banka dekontları ve çalışanlarını onu gözetlemeleri için gazeteler tarafından para ödendiğini gösteren sağlam kanıtlar vardı. Onun güvenilmez biri olduğunu henüz bilmiyordu.
Ne demek istiyorsun?
Röportajın yayınlanmasından bir süre sonra röportaj hakkında şok edici detaylar ortaya çıktı.
BBC çalışanları yalan söyledi, korkularıyla oynadı ve paranoyayı körükledi.
Martin'in Diana'nın güvenini kazanmak için kullandığı belgelerin tümü kiraladığı bir grafik tasarımcı tarafından düzenlendi. Hiçbiri gerçek değildi.
Röportaj yapmak için o uç noktaya gitmek onun yararınaydı. Bunun onu nasıl etkileyeceği hiç umrunda değildi.
Diana'ya sadece yalan söylemekle kalmadı. Röportaj geri tepti ve ona iyilikten çok zarar verdi.
Kraliçe Prens Charles ve Diana'ya Diana'nın bomba gibi BBC röportajından sadece haftalar sonra boşanmalarını emretti.
Kraliyetin ona ne yaşattığı önemli değildi. Diana neyin önemli olduğunu biliyordu. Hayatını göz ardı edilen nedenlere dikkat çekmeye adadı.
Kara mayınlarını yasaklama kampanyasını vurgulayarak Kızıl Haç'ı desteklemek istedim.
Çevresinde aktif mayınlar var ve bunu yaparak bu resmin tüm gazetelerde göründüğünü bilerek dünya medyası tarafından fotoğraflandı.
Sıkıntı içindeki insanlara farkındalık getirmek istiyorum. Gerçek şu ki ben insani bir figürüm ve her zaman öyle kalacağım.
Diana'nın ölümü trajik ve ani oldu. Ancak birçoğu Prens Harry de dahil olmak üzere bunun röportajla bağlantılı olabileceğine inanıyor. Bir sömürü kültürünün ve etik olmayan uygulamaların dalgalanma etkisi nihayetinde hayatını kaybetti.
Peki Martin yaptıklarından hiç sorumlu tutuldu mu?
BBC'deki görevinden istifa etti. Şirket ihmallerinin sahipliğini üstlendi. İlk yayında elde edilen 1,6 milyon dolarlık tüm karı Diana'nın desteklediği hayır kurumlarına bağışladılar. Diana ne olursa olsun oğullarının kendilerine sadık kalacağından ve adımlarını takip etmeye devam edeceğinden emin oldu.
Annem bana her zaman desteklemeye çalışacağım bir dizi değer öğretti.
Affedersiniz. Bir ebeveyn olarak çocukları korumak istiyorum.
Ailemi her zaman koruyacağım ve şimdi korumam gereken bir ailem var.
Ve Harry, karısının annesiyle aynı medya incelemesinden muzdarip olduğunu izlediğinde harekete geçme sırasının geldiğini biliyordu.
Prens Harry ve Meghan Markle kraliyet ailesindeki üst düzey rollerinden geri adım attıklarını açıkladılar.
Ama Harry öylece çekip gitmedi. Annesinin başlattığı kavgaya devam etti.
Annemi öldüren bir oyun oynamaya zorlanmayacağım.
Prens Harry gizlilik ihlalleri nedeniyle Daily Mail gazetesinin yayıncısına karşı yasal işlem başlattı.
Asla unutulmadığından emin olmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız ve sahip olduğu ve hayattayken tasvir ettiği bütün hediyeleri devam ettireceğiz.
Her ailenin dileği bu. Çocuklarına böyle bir iz bırakmak.
Ve mirası hala sadece Harry ve William'da değil, dünya çapında milyonlarca insanda yaşıyor. Gelecek nesillere ilham vermeye devam edecek.
Bu gece, yarın ve sonraki günlerde dışarı çıkalım ve tüm dünyaya insanlığımızı gösterelim.